Evet, ikinci sorumuza devam ettiğimizde bir doğrusallaştırma sorusu var. Bu soru için bizim doğrusallaştırma denklemimiz f konjüge t f t0 artı f türev t0 çarpı t eksi t0 olacak. Bunun için A şıkkı için değerlendirmemizi yapacağız. Gerekli doğrusallaştırmayı ne için? 5 için yapacağız. V5 artı V türevde 5 çarpı h eksi 5 şeklinde denklemimizi yazdığımızda gerekli değerleri hesap makinesinden bulacağız. Denklemde bize verilen VH eşittir 5 çarpı 1 eksi e üzeri eksi 0,2 çarpı h denkleminde h gördüğümüz yere 5 koyunca sonucumuz 3,16 gelecek. Türevini aldığımızda ve h yerine 5 koyduğumuzda ise sonucumuz buradan eksi 0,36 gelecek. Eksi 0, pardon, 0,16. Ve denklemi yeniden yazdığımızda 0,3679 h artı 1,321. B şıkkımızı geçtiğimizde V 5'in değeri ile V konjugate 5'in değerini karşılaştırmamız isteniyor. Burada zaten aynı referans üzerine doğrusallaştırma yaptığımız için bir hata çıktığında yanlış yapmamız gerekiyordu. Biz hesap makinesinden bunu bulduğumuzda bunun 3,16 olduğunu, bunun da 3,16 olduğunu bulduk. Böylece %0 hata diyebiliriz. C şıkkı için doğrusallaştırılmış modelimizi bu sefer de h eşittir 5,5 için yapacağız.
Ve 5,5 işte 5 çarpı 1 eksi e üzeri eksi 0,2 çarpı 5,5 denkleminin hesap makinesindeki sonucu 3,33055 çıkıyor. Doğrusallaştırılmış modelde yerine koyduğumuzda ise 0,3679 çarpı 5,5 artı 1,321'de burada gerekli işlemleri yaptığımızda 3,3445 sonucunu buluyoruz. Bu ikisindeki hata farkımız ise %0,009 hata diyebiliriz.